42'de aslında önemli bir nokta var. Az önce de bahsettiğim yetkin yazılımcı noktası. Şimdi burada aslında iki tane konudan bahsedebiliriz. Birisi akran eğitimi tarafı. Çünkü gençler burada gerçekten eğitmensiz bir şekilde bir müfredata uygun programı öğrenmeye başlıyorlar. İş hayatında da çokça karşılaşılan bir konu olan yeni problemlere çözüm bulabilmek noktasında da birbirlerinden öğrenerek aslında bir şeye başlıyorlar diyebiliriz. Burada bir diğer konu da açık kaynak platformunu kullanabiliyor olmaları. 42 İstanbul bildiğim kadarıyla hem dışarıdaki kütüphanelerden yararlanıyor hem de kendisi de kütüphaneler oluşturmaya çalışıyor. Açık kaynak dediğimiz konu ne yazık ki Türkiye'de çok bilinen bir konu değil. Ben zamanında Open Source Kocaeli diye bir ekip kurmuştum. Her hafta yeni gelenlere Open Source'un açık kaynağın ne olduğunu anlatmakla geçiyordu ilk 15 dakikası. Şimdi burada açık kaynaklı bir eğitim olmasının sizin iş tecrübelerinizden de birazcık ekleme yapmanızı isteyerek ne fayda sağladığını sorabilir miyim?
Tabii yani özgür yazılım dünya içinde, Türkiye için de çok önemli. Çünkü dünyanın çok farklı yerinde insanlar aynı problemi çözmek için maalesef sınırlı kaynaklarını, zamanlarını harcıyorlar. Dolayısıyla insanlar bir takım problemleri çözdüğünde, bunların kaynak kodlarını da yayınladıklarında birçok insanın aslında hayatını kolaylaştırıyorlar. Dolayısıyla bu her şeyden önce bir kültürel bir avantaj. Aynı zamanda open source ekosistemi daha yoğun kullanan yazılımcılar daha araştırmacı, bulduğu library'lerin source kodunu inceleyen, kaliteyle ilgili bilgi edinebilen ve bunları kullanan, değiştiren yeteneğe sahipler. Dolayısıyla ekosistem etkisi çok önemli. Şöyle bir örnek söyleyebilirim. Bizim de geliştirdiğimiz open source library'ler var. Bunlardan birisi Sahi adında bir bilgisayarlı görü tarafında değer üreten bir library. 500 binden fazla download rakamına ulaştık. 2000'den fazla yıldız almış durumdayız. Dolayısıyla 500 bin yazılımcı dünyada bizim çözdüğümüz problemi tekrar çözmek için uğraşmadı. Alıp doğrudan bunu projelerinde kullanıp hayatlarını kolaylaştırdı. Dolayısıyla open source'un, özgür yazılımın değeri çok fazla. Ekol 42'nin de bu kültürün bir parçası olması çok değerli.
Sanırım burada aslında yazılımcıya karşı bakış açısının yanlış olmasından kaynaklı bir durum var. Hep filmlerde gördüğümüz bir yazılımcı vardır ya, oturur, bir problem söylenir ve o anda çözüm bulur. Hemen yazmaya başlar, kod satırları akar, sonra problem çözülmüş olur ama gerçek hayatta baktığımızda yani nasıl ki gündelik hayatta Word'de bir şey yapamazsak Google'a yazıyoruz nasıl yaparım diye. Aynısını iş hayatımızda da yapıyoruz diye düşünüyorum. Burada da açık kaynaklara ulaşmak aslında o problemleri Amerika'yı baştan keşfetmeden direkt olarak Amerika'ya bir uçak bileti almak gibi olabiliyor herhalde.
Kesinlikle tam olarak böyle. Dolayısıyla zaten yazılımcı dünyasında, yazılım ekosisteminde ilk aksiyon bir problem varsa bunun en iyi çözümünü bulmak. Genellikle de open source ekosistemde birçok problemin çözümü var. Bu da yazılımcıların hayatını ciddi kolaylaştırıyor.